Ah! Ah! Al sevgilim kır kalbimi. Aha. Var değil mi şu an bizim agalar?
Öldün mü?
Yo ölmedim oğlum, nasıl söyleyeyim amına?
Öl. Bul.
Dur bekle. Tam biliyorum ben dediğin şeyi ya.
Ha, beraber başlayalım dedim de.
Ananı.
Var herhalde ya.
Gez ya takıl.
Geldi mi resimler?
Gel, geldi Sinan Engin'i gördüm de Abdülhamit'i öldüm. Abdülhamit'i göremedim.
Ahmet Kaya geliyor amına koyayım.
Oo Sinan Engin geliyor. Ah!
Oğlum. Gene sıkıştım.
Oo kanka Sinan Engin geliyor.
Üç. Üçü birden sikti beni.
Hayır, hayır takla abi yapma.
Taklaya geldin.
Taklaya geldin diyor amına koyayım.
Ben siteden kovulacağım. Oğlum çok iyi.
Harbi.
Berkay falan da çağır.
Oh! Oh! Oh!
<laughs> Sinan Engin beni öldürdü.
Ben Abdülhamit'i göremiyorum bu arada.
Siktir lan, nereden vurdu amına koyayım? Hepsine iki üç tane daha mı koyayım?
Ha. Ne yapıyorsun lan? Bu ne Suat? Ne koyuyorsun oğlum?
Bunları yanlış koydum, dur.
Ho! Ho!
<laughs>
Aa! <laughs> Kanka sikeceğim ya.
Sinan Engin.
Ben Abdülhamit'i göremiyorum ama ya. Neyse önemli değil o.
Oğlum çok korkuyorum lan. Bu ne amına koyayım? Geriliyor insan.
Aa!
Taklaya geldin.
Allah. Pardon şaka.
Çarşıdaymış. Bilmiyorum.
Takla King.
Bırak onu bunu şimdi buraya gel moruk. Selim abi kaç oldu bu Minecraft çek. G T A beşi bırak bize.
Ramiz Karaeski eski de yükleyeyim mi?
Aa, onanı sikeyim ya. Ne?
Ramiz Karaeski.
Yükle.
Kur sende.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin?
Abdülhamit bende hala gözükmüyor ya.
Daha yeni koydum.
Biliyorum. Hep, hepsi gözüküyor. Abdülhamit gözükmüyor. Oğlum.
Allah Allah.
Ab abi fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilmiyorum, gelmeyin.
Arkamdaymış ama. Dıt diye ses geliyor.
Hmm.
Hay, onunu sikeyim.
Oh fuck my baby.
O nasıl vuruyor lan?
Aaaa!
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Oh fuck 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 amına ya kanka Ramiz dayı çok O P.
Niye lan?
Ne bileyim götten giriyor bana.
Gene geliyorlar, gene geliyorlar, gene geliyorlar, gene geliyorlar, gene geliyorlar. Ramiz eski git. Abdülhamit geç. Sultan Süleyman da beklesem amına koyayım. Yavuz Sultan. Ya Abdülhamit! Arkamda.
Abi!
Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok.
Hayır, hayır, sıkıştım, hayır. Nerede oldum lan?
Amına koyayım ya. Kanka Abdülhamit'i göremiyorum da amına. Hayır Ahmet Kaya. Taklaya geleceğim ona. <laughs> Kanka tiplere bak.
Oyun valla parti korsan sana
Ne çıkmaz yerlere giriyorum amına koyayım.
senin yanına.
Oh fuck oh. Taklaya gelmişim kanka. Kanka şu an Ahmet Kaya ile bir ve bir atıyorum. Hayır!
Ahmet Kaya nasıl bir v bir atıyor?
Kanka ne bileyim kimse yoktu ortalık. Ananız.
Ahmet Kaya geliyor, Ahmet Kaya geliyor, Ahmet Kaya geliyor, Ahmet Kaya geliyor, Ahmet Kaya geliyor.
Kanka Abdülhamit'i kaldırabiliyor musun?
Dur kaldırayım. Ahmet Kaya geliyor ama dur.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Yani.
Bugün sizlerle burada Abdülhamit varmış, bir de Takla King varmış, bir de Sinan Engin varmış, bir de Ramiz Dayı varmış. Bugün onlardan kaçacağız. Evet, daha çok bu tarz video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Oğlum ne oluyor? Oh fuck Ahmet Kaya. Oh fuck Takla King. Oh, oh, oh my god mother.
Hepsi.
Onun
Oğlum bu ananı sikeyim. Taklaya geldim.
<laughs> kanka ya. Ne oluyor Suat, kaç tane koydun? Suat.
Koydum koydum.
Ne yaptın oğlum? Amına koyayım Suat. Ya.
Ahmet, Ahmet Kaya geliyor. Ahmet Kaya geliyor. Ahmet Kaya geliyor. Ahmet Kaya önüme çıktı.
Amına koyayım, Ahmet Kaya önümde şey oldu.
O ne lan?
Kork diye yaptım nasıl? Ey ya sik amcık.
Hadi devam gel. Benim daha iyi bir silahım var, bilir misin ya? Sen bana mı lan?
A ne oldu lan? Kanka. Oh bu ne oğlum kanka, hepsi bir yerde toplanmış ayin yapıyorlar, o da burası. O amına koyayım kanka, bu ne?
Oğlum şeye de geldiler. Safe bölgeye de girdi amına koyayım.
Hayır.
Taklaya geldim.
Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin yüzde yüz senden yakışıklıyımdır.
Suat. Amına koyayım Suat. Kanka taklaya gelip duruyor mu?
Amına koyayım, arabayla taklaya geldim.
Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır.
Amına koyayım.